Sayın Valime bizleri onur ettiği için, otağımıza teşrif ettiği için şeref verdi. Kendisine teşekkür ediyorum ben teşekkür ederim. Kıymetli Valim Kocaeli'ye geldiğinden beri takip ediyoruz. Gerçekten halkla iç içe, S T K'ları tek tek geziyor. Önceden de federasyonumuzu ziyaret etti. Ondan sonra vakfımızı ziyaret etti. İl derneği olarak bizi de ziyaret edeceğini söyledi. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli Erzurumlu kardeşlerim, ben de hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerle bir arada olmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet ve mutluluk duyuyorum. Her defasında gel, bir araya geldiğimizde de ifade ediyorum. Erzurum ülkemizin tarihinde, Türk tarihinde çok önemli bir yere sahip. Özellikle Anadolu'nun İslamlaşmasında, Türkleşmesinde ve bizim varlığımızın Anadolu'da kökleşmesinde Erzurum çok özel bir yere sahip. O yüzden biz hemşeri derneklerinin buraya geldiğinde göçle gelmiş kardeşlerimize sahip çıkması, kendi kültürlerini, inançlarını yaşatmaları, geldikleri şehirle ve diğerleriyle uyum içinde yaşayabilmeleri bakımından çok önemsiyoruz bunu. Özellikle bunu belirtmek istiyorum.
Hele dadaş boş musan, dolu musan, boş musan? Ayakları.